Belimizin yerini belirliyoruz. Bunun için bir kumaş parçası, kurdele parçası gibi malzemeleri kullanabiliriz. Belimizin yerini belirledikten sonra mezuramızla bel çevremizi ölçüyoruz. Ölçümüzü alırken ne çok sıkacağız ne de çok gevşek bırakacağız. Bel ölçümüz altmış dokuz. Şimdi göğüs, sırtın en geniş yeri ve göğüs ucuyla etrafından mezuramızı geçiriyoruz ve göğüs ölçümüzü alıyoruz. doksan bir arasından mezuramızı geçirip ölçümüzü alıyoruz. doksan altı santim yapacağız. Göğüs derinliği omuz başı ile göğüs ucu arasındaki mesafedir. Tam omuz çizgisi ile göğüs ucu arasında. Bizim ölçümüz yirmi beş santim. Tam boyun ile kol yuvarlağı arasındaki mesafedir. Bu da on iki santim. Çevremiz, boynumuz ile bedenimizin birleştiği yerin çevresidir. Sırt uzunluğu ve bir de sırt genişliğimiz var. Bunun için mankenimizin arkasını çeviriyoruz. Sırt uzunluğumuz son omurumuzun olduğu yerden bel çizgisine kadar olan uzunluktur. Yani otuz yedi santim. Sırt genişliğimiz iki koltuk altımız arasındaki mesafedir. Bu da
Spending time in your presence, last nights alone, touched by rom love. Oh, can you feel my love? Oh, pulling secrets from my soul, Confessing my love for you. Not hard at all. My heart beats in measures, thinking of ways to please you. Never leave, 'cause I you feel my love. Oh, can you feel my